Oo, hoş geldiniz beyler. Hayda beyler, sesi yanlışlıkla kapatmışım. Elgün nasılsın Elgün? Azerbaycan'da okullar tatil mi? Sağ ol İbrahim söylediğin için. Abi ses gitti. Adamsın. Kirpiğim çıkıyor lan. He. Aleykümselam, aleykümselam. Olmaz. Kusura bakma. Abi şunu şöyle yapak, burada bir şey var ya. Oha. Olmaz. Seni tanımıyorum. Beyler, like sayısını arttırabilir miyiz? Ankete katılalım. Elgün de selam verip gidiyor ya. Rüyamda işgal ediliyorduk. Kim tarafından? Kim işgal ediyordu?
Next Rahi abone olduğun için sağ ol. Bizim adamlar nerede ya? Hamza var mı? Hamza akşam olacak ya. Biri ben efendim. İbrahim vallahi ilk defa gördüm ya. Bir sürü İbrahim var. Sen sürekli beni izleyen İbrahim'sin. Yok, YouTube'a bot atılmaz. Vallahi duman adamdır. Seni ilk defa görüyorum. Ya, ya ilk defa yorum atıyorum ya da ilk defa geldim. Hatırladım Yiğit. Motordan hatırladım. Abi bak şu an yayın kalabalık değilken sohbet edelim, tanışalım. Ama beş dakika sonra yayın artar. Arkada böcek var mı? Ben görmüyorum ya. Hoş geldin Eren. Hatırladım. İbrahim senin kardeşinin ismi ne? Söyle bakayım. Aleykümselam. Mersin'de misin? Hayır. Abi iki üç gün yayına girerim, moderatör yap. Hayır. Abi moderatör olmak için beni izliyorsanız izlemeyin. Çıkın yayından. Kimseye moderatör vermem. Vermiyorum abi. on like olmamışız daha. Şaka yapıyorum ha. Alınmayın. Abi normalde dokuz kişi. Vallahi bende otuz kişi var beyler. Beyler on like olabilir miyiz? Oğlum bot mu attığınız yayına? Herkes yorum yazabilir mi beyler? Herkes bir kere yorum yazabilir mi? Bende de altmış bir. Linda doğum günü kutlu olsun kardeşim. Abi imkansız bir şey ya. Bot atıyorlar ya. Kanalım kapanacak. Hayır. Abi ne yapıyorsun, iyiyim. Abi bot atıyorlar ya. Tamam oğlum, kim bana niye bot atsın ki? Benle kim niye uğraşsın ki?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Herkes bir kere yorum atabilir mi? Mesela yayında şu an kırk dokuz kişi var ya. Herkes bir kere yorum atabilir mi? Bak herkes bir tane. Sayacağım sizi, kaç kişisiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi bot atıyorlar gibi atmıyorlar gibi mesela. elli altmış yedi kişi var mesela şu an arttık. Tamam, yorum da geliyor. otuz kırk kişiden farklı kişiden yorum geliyor. Bende altmış yedi kişi gözüküyor. Beyler rica etsem abone olup like atabilir miyiz? Hayda. Abi vallahi ben atıyorum bunlar atmıyor demiş. Vallahi doğru söylüyor ha Linda. Kimse like atmıyor. Ayıp size. Abi vallahi abi adımı oku. Ayaz abone misin? İsmini okudum zaten de. Ay, yayın yapmak çok güzel ya. Ne güzel. İyiyim Azerbaycanlı nüfus. Sen nasılsın? Enes Batur ağacıma çarptı, ne yapayım? Abi nasılsın? İyiyim Bülent. Sen nasılsın? Gözükmüyor mu aboneler? H D D D H D J D J D Y U Y T. Poyraz abone olduğun için sağ ol. Hoş geldin babalar oyunda, bir abone ol, like at. Enes Batur'un dönemini hatırlamam mı oğlum? Hatırlıyorum. Sabah akşam izlerdim. Sabah akşam. Sabah akşam istisnasız. Şarkı yapıyordu. İzliyordum. Dinliyordum. Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan Ufuk D N F?
Ben hala izliyorum demiş. Hayda. Blok üç. Bot dört. Hayda. Bir günde iki video atmıyordu da. İmkansız. Aleykümselam. <clears throat> Bir günde iki video atamaz beyler. Günde bir tane video atar. Siz kaç yaşındasınız yazsanıza. Tanımıyorum dostum ya. Aleykümselam. Kel Osman. on beş, on, on. Gumball hoş geldin. on dört, yedi, on dokuz. altı, on, on yedi, on, yirmi iki, yirmi sekiz. Oğlum yirmi sekiz yaşında insan yirmi iki yaşında adam mı var lan? Ya bırakın ya. Ya bırak ya. yetmiş sekiz yaşında dede var. Abi like sayısını otuz beş yapabilir miyiz? Bilmeyenler vardır ya. Bot izleyici mi atıyorsunuz? Ben anlamadım ya. Abi ekrana iki kez dokununca böyle ee, likes oluyor. Like sayısı artıyor. Mesela bak seksen iki kişi olduk. Like sayısı gram yerinden oynamıyor lan. Niye böyle? Şu an seksen iki kişi izliyor ya mesela. altmış like olmamız lazım. En az. Abi kırk yedi de az. Gözünüzü seveyim. Bot atmayın ya. Kim izleyici bot atıyorsa var ya. Ben Michael Jordan'a mı benziyorum? Bilmiyorum Gumball. Os Kel Osman senin yaşın kaç? Yaş kaç? Yaşın kaç? Ali no, abi numaranı ver demiş. Olmaz. Ya izleyici botu atan. Like botu da at ya. seksen bir kişiyiz. Like sayısı elliyi geçmiyor ya. Oğlum bot atmayın lan. Yakışıyor mu size ya? Kerem Aktürkoğlu aynen. Tanımıyorum. Nereden tanıyayım?
Tamam Kel Osman. Üzülme lan Osman, saçlar çıkar lan. Saçlar çıkar ya. Hatırlamıyorum Yiğit. Spam atmazsan sevinirim. Beyler like sayısı altmış olur mu ya? Rica ediyorum ya. <clears throat> Aleykümselam. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Takipçilerini seviyorsan saçına dokun. Al. Takipçilerini seviyorum. Onlar benim dostum. Sağ ol Nilüfer, teşekkür ederim. Davut sen de çok güzelsin canım. Davut. Babanın profil fotoğrafı var herhalde. Kimse bot atmıyor bence. Ne zaman shorts kaydırsam karşıma çıkıyorsun. Ebrar sen ya kaç yaşındaydın? Üniversite okuyordun ya. Tamam be Ebrar. S- Mesela izleyici kitlesi o zaman sabit. Sirkülasyon yok. Anladın mı? Anlamıyorum ki ben. Hatırlamadım ya YouTube. Anladım demiş. Abi sen takipçilerini seviyorum. Ben seni severek izliyorum. Hafızam, hafızam kötü ya. Sen hangi üniversite bölümün ne? Onu da söyle. Aleykümselam Karabaylit. İzleyeceğim ya. Maç saat kaçta? Maç izleyelim abi. Önemli. Takipçilerini seviyorsan miyavla. Tamam bakacağım. Bizi Azerbaycanlar da çok izliyor.
Merhaba. Merhaba. Bana ne İbrahim? <laughs> Boş boş sabahtan beri. Abi beni hatırladın mı? Vallahi az önce yorum attın, hatırladım ya. Bana edit mi yaptın? Ee, YouTube'dan son videoma yorum atsana. Ya da YouTube gönderiler kısmından bana yorum at, e, kanalına bakmak için. Buradan bakamam, yayın yapıyoruz. Başka telefonum yok. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Aleykümselam. İbrahim, ben takım tutmuyorum İbrahim. Unuttum demişsin bir de. Abi ben bot atıyorum demiş. Ayaz. Ay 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 ay. Aleykümselam. Like sayısını yetmiş yapabilir miyiz? Aynı anda hepimiz basalım mı? üç, iki, bir. Basın abi, basın. Basın abi, benle birlikte. Hayır ya. Hayır. Oğlum, like'ların azalmaması lazım. Ne oldu lan? Teşekkür ederim. Osman. Çağırdığın kızlar neredeler? Kel Osman. İyiyim beyler, siz ne yapıyorsunuz ya? Like sayısını arttırdık mı mutlu oluyorum ya. Beni mutlu etmek çok basit. Merhaba. Abi ismimi söyle. İs, o ismi söylemem kardeşim. Sağ ol Boran. Sağ ol Davut. Sağ ol Osman. Efendim. İyi yapmışsın Ayaz. Adamsın, bizi yalnız bırakmıyorsun. Akşamki yayına kimler gelecek beyler? Akşam saat sekizdeki yayına kim gelecek? Oğlum siz adamsınız lan. Seviyorum lan sizi. Abi. Hemen bir konu bulmak için hemen şöyle bir şey yapacağız. Herkes en sevdiği YouTuber'ı yazacak. Abi git hadi ya. Abi zor ya. Telefon kötü ya. Niye o şey çıkıyor lan?
Tamam. O Büşra Ergen adamsın. Haydi beyler. Ben hariç herkes en sevdiği YouTuber'ı yazsın. Like atmayı da unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Haydi beyler. Haydi. Emre Keçe demiş. Abi sen ben hariç. Dila Kent, Enes Batur demiş. Gamze Kartal. Abi ben hariç abi. Eyvallah. Eroni demiş. Ben o çocuğu ilk defa gördüm. altı milyon abonesi varmış. Demek ki yaş kitlesi bana göre değil. Enes Batur demiş. Lina Çetin demiş. Sertaç abi demiş. Beyler abone olup like atalım. Sasuke demiş. Gamze Kartal, Samet Karataş. Ya Ruhi Çenet demiş. Vay vay vay. Kim demiş onu? Eğitimli köpek avcısını buradan kutluyorum. Kaliteli bir insansın. Hayda. Enes Batur çatır çutur demiş. Ali Sürücü demiş. Kaiser demiş. Bakir Kertenkele, Alper Koşusu, Ahmetcan Dündar. Orkun Işıtmak, Orkun Işıldak, Keçe Fitness, ben, sen. Kaç yaşındasın ne olur cevap ver. yüz yaşındayız. Mami Pro otuz bir. Kaliteli besleniyor. Ne oluyor abi bu yayına? Adamsınız. Bir telefon alabilsek, bilgisayar alabilsek bir de. O da olacak inşallah. İnşallah ya. Güzel günler yakındır. Eroni, Gamze Kartal demiş. Samet Parlak, Emre Keçe demiş. Gökhan adamsın Gökhan. mister Beast demiş. mister Beast'ten ben daha iyiyim. Bakir Kertenkele, Ronaldo, Naruto. Dur yorumlara bakılırsa harbiden kitle ortalama e, Ebrar. Sen yükseltiyorsun işte. Takma fazla kafana. Ebrar. Samet Parlak, Keçe Fitness, Lazali. Samet Parlak, Gamers Türk, Bakir Tenker, T K T K T, Sasuke, E K T K T. Konuşamadık ya. Kusura bakmayın. Like sayısını yüz yapabilir miyiz? On birisi demiş ki Edanur demiş ki onlar ezik abi sen prosun demiş. Ay ya Melih Yıldırım. Abi ben bunu kaldırıyorum. Bu kadar yoruma katlanamıyorum. Abi ben mister Beast'ten daha iyiyim. Ben mister Beast'ten daha iyiyim yani. Bu bir gerçek. Oğlum yüz like olacağız. Adamsınız lan. Anket ne anket yapalım şimdi? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Ne anketi yapalım beyler? Ne, ne anketi yapalım? Aleykümselam Ali. Beyler ne anketi yapalım? Yaş anketi yapsana demiş. Tamam.
Tamam oğlum, benim de üç milyon abonem var. Hayırdır ya. Abi on ve bak şimdi sekiz ile on yaş arası buraya basacak. on ile on üç yaş arası buraya basacak. Dur. Yanlış oldu bu. on bir. Heh. Şimdi on dört ile on altı yaş buraya basacak. Ama bakın bak yapıyorum anketi, bu kadar emek veriyorum. Yalan söylemeyin, tamam mı? Yani ayıp edersiniz. on yedi ile yirmi yaşta buraya bassın. Hadi beyler görelim bakalım kaç yaşındasınız. Böyle ayarlayayım şuraya. Heh. Abi o kadar yazdım, emek verdim. Kaç yaşındasınız? Harbi merak ettim ama doğru yapın ha. Lütfen doğru yapın. sekiz on yaş daha fazla çıktı. <laughs> Aa. Beyler ben hiç YouTube canlı yayını izlemedim. Anket değiştirebiliyor musunuz? Mesela birisi sekiz ona bastığında sonradan on yedi yirmi yapabiliyor mu? Yapabiliyor mu? Yok demiş. Yapamıyoruz. Anladım. Herkes bir kere basabiliyor yani. Hayda. Beyler like sayısında yüz on yapabilir miyiz rica etsem? Abi düşündüğüm gibi çıktı. Tamam Büşra teşekkür ederim. Düşündüğüm gibi çıktı. Bizi küçükler izliyor zaten. Abi başımın tacısınız. Sizi seviyorum. on bir on üç yaş arası yüzde yirmi dokuz, on dört on altı, on yedi ile yirmi arası. Bu yalandır. Bakın bana göre sekiz on yaş arası yüzde kırk üç, on bir on üç yüzde kırk, kaç kaldı? Ee, seksen altı on dört yüzde yedi yedi diğerlerine versek o, tamam. Sizi seviyorum dostum. Like sayısını yüz otuz yapabilir miyiz? Şu anket bir beş dakika burada bir kalsın ya. Tam merak ediyorum bizim kitle gerçekten kaç yaşında? Tunağan yirmi, Tuna yirmi dokuz yaşındaysan on yedi ile yirmiye bas. Abi ben Kerem Aktürkoğlu değilim ya.
Spam atmayalım beyler. Moderatörümüz yok diye. Bence de kitle geneli on, on üç gibi. Hayda. iki yüz on bir oy on dokuz. Bir dakika dur. Bu saatler neyin oluyormuş? Nasıl yani Büşra? Benziyorum ya. yüz yirmi beş like olduk beyler, adamsınız. Beyler yüz otuz like olur muyuz peki? Başarabiliriz ya. yüz kırk izleniyoruz oğlum. yüz kırk izleniyoruz. Yaparız lan. Adamsınız. Seviyorum sizi. Ya ben senin mesleğini nereden tahmin edeyim güzel kardeşim? He? Allah Allah. Spam atın demiş. Abi yayın amaç ne? Ne zaman başladın kanka yayına demiş. Bilmiyorum ki. Yani Aralık ayında düzenli olarak açmaya başladım herhalde ya. Şimdi ne desem yalan olur. YouTube geçmişime bakabilirsin, geçmişime. Anladım. Daha fazla like sayımız, bizim rekorumuz iki yüz seksen ya. Enes Batur'dan daha iyiyim. Kerem Aktürkoğlu akrabam değil. Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo. Beyler like sayısını yüz kırk yapabilir miyiz? Tamam mı? üç iki bir. Yapıştırın beyler. yüz kırk olmamız lazım. yüz kırk. Kim geldi amına? E bekleyin beyler. Arkadaşlarım gelmiş, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi. Hmm. Akşam saat sekizde yayına gelin, hazır olun. Saat sekiz. sekiz. Bildirimleri açın. sekiz. Tamam mı? sekiz var var. sekizde hadi görüşürüz.